Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Uzay saatini ben televizyona bağladım arkadaşlar. Uzay saatimiz gör-, görmüş olduğunuz gibi e, tepede, dolabının tepende görmüş olduğunuz gibi tepede görüyorsunuz yani saati. Televizyona aldım arkadaşlar. Televizyon izlerken ben saate bakarak öğreneyim diye, çünkü televizyon izliyorum yatarken. E, televizyon ba-, arka dönüp bakarım çünkü bu saate. Arkamın dönüne bakalım çünkü saat tamamen tepede, e, duvarında asılı, çünkü buraya aldım. Televizyon için aldım şu an. Saat çalışmıyor şimdilik. Televizyonumuzu açtığı zaman çalışacaktır. Telefonumuzu da, e, televizyonumuzdan da takarak, yani televizyonumuzdan da soketi takarak telefonumuzu da şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Yine video çekeceğiz, anlatmaya çalışacağız. Evet, bu televizyon kapalı şu an. O yüzden için çalışmıyor saat. O yüzden için televizyon kullandısı var. Onu oradan açacağım arkadaşlar. Şu an bu televizyon kullandısını açıyorum. Kanallar geldiği zaman saatimiz de kanallardan gelecek. Televizyonu açıyorum şu an. Bu kanal dokunmuyor genelde. Evet. Televizyonumuz açıldı, açılmadan önce saatimiz, ışığımız geldi gördüğünüz gibi. Evet. Tıt sesi geldi. Televizyonla açılıyor.
Deseydin ben seni alkışlardım.
Saatimiz, ışığımız geldi.
Sana da çok yakışıyor maskülen.
Kaç defa erkek giydim.
Maskülen sana çok yakışıyor.
Saatimiz, ışığımız geldi arkadaşlar.
Tam yine bir fark etmez. Başka bir tarzda giyebilirdin.
Şimdi televizyon sesini kısayım.
İçine feminen bir gömlek giyerdin. Bir erkek yeleği giyerdin.
Heh, kapatayım birazcık bunu ki yani. O yüzden işini anlatmaya çalışabileyim. Arkadaşlar şimdi bu uzay saatini şeyden geldi. Trendyol'dan geldi. İnternetten sayfasından geldi arkadaşlar. Ee, şimdi bugün sizlere yüz metre kablo aldık. yüz metre o iki yüz elli volt kablosu. O bizim için lazım olacak arkadaşlar. Bir tane şey arkadaşlar. Bir tane yüz metre kablo aldım ama o dolabın içinde ama aşağı ama gösteremeyiz. Çünkü ustalara ait kullandıkları kablo. Bu yüzden için yani olabilir yani. Ne olduğunu zaten biliyorsunuz zaten. Televizyonu kapatıyorum şimdilik. Televizyonu kapatıyorum. Televizyonu kapatıyorum şu an şimdi. Televizyonu kapattığı zaman saatimiz sönecek. Evet, saatimiz söndü. O sokette çünkü ceylan geliyor. Ceylan geldiği için adaptörler çalışmış oluyor. Televizyon direkt devreye girdiği zaman adaptörlerle devreye giriyor. Adaptörlerle devreye girdiği zaman televizyonumuzdan da açtığımız zamanlarda adaptörümüz devreye girmeye çalışıyor. Saatimiz de ışığımız gelmeye çalışıyor. O saati ben oraya koydum kanalın üstüne. Arkadaşlar televizyonu açıyorum tekrar.
Televizyonun düğmesine bastığı zaman televizyon düğmesimizden de saatimizde de açabiliriz. O saat şimdi yanlış gösteriyor. Saat şimdi ayarlı değil. Televizyonumuz açılıyor. Evet, görüntümüz geldi. Görüntümüz de gelmese de evet, saatle çalışmazdı. Ee, yani bu yüzden içinde e, olabilir yani. Bu odanın derecesi yirmi üç derecesi arkadaşlar. Bu odanın derecesi yirmi üç derece arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben, ben de yatarken, yatağa otururken de televizyon izlerken televizyonlarımızdan da e, saat olmadığı için telefonumuzdan da nasıl telefonun kapandığı zamanlarda, telefon kapandığı zamanlarda saat neden görünüyorsa televizyonla kapandığı zaman saatle görünecektir. Hani bu telefonu ilk daha açtım diyelim, saatimize on iki diyelim, bir, iki, üç diyelim gösteriyor telefonumuzdan. Televizyonla aynı şekilde açıldığı zaman televizyonumuzdan da böyle saat ışığımız, enerji ışığımız gelecek. Ondan sonra enerji ışığımızdan ondan sonra gelmiş olacak arkadaşlar. Bu kadarlı musitli. Bu saat yani kaliteli bir bu yani. Şimdilik bugün yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi saati önceki gün söndürmesi için kapatıyorum. Adaptör söndü görmüş olduğunuz gibi. Evet, söndü. Televizyonu açıyorum tekrar. Televizyonumuzu açtığı zaman saat direkt devreye girdi. Görmüş olduğunuz gibi. Kabloyu ben ne yaptım biliyor musunuz? Kanal var burada. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada da bir saatin gelen kanal var. Şurada da bir tane bir şey e, görmüş olduğunuz gibi. Kalemez koydu. Bu kalemesteki gelen televizyonumuzdan gelen çıkan bu, bu faz mötür. Televizyonumuzdan faz mötür gidiyor saate. Televizyonu kapattım diyelim. Saat sönmüş oluyor yani. O yüzden işin saatimiz o zaman yani sönmüş olacak arkadaşlar. O yüzden için ne yani olabilir yani. Kabloyu keserek kullandım. Bir tane yüz metre kablo kullandım görmüş olduğunuz gibi. yüz metresinden de böyle vardı arkadaşlar. yüz metresinde bende bir böyle kablosundan vardı görmüş olduğunuz gibi. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Saatimiz tamamen tepede görmüş olduğunuz gibi. E şimdi arkadaşlar. E, şimdi bugün işte tekrar televizyonu kapatacağım. E, şimdi kumandadan kapatacağım önce tekrar. Televizyonlarla bazen otomatik hali kapanıyor. Saatle o da otomatik olarak kapanır arkadaşlar. Desmet ederim çalışacak.
Kumandadan kapatıyorum. Heh, kapattım şimdi. Kumandadan kapattığımız andan saatimiz sönmüş olacak. Arkadaşlar, A D elektriğin ışıkları söndürüyorum, tamam mı? Bunları da söndüreceğim. Videoyu durduruyorum, başlatıyorum. Odanın karanlıklığını göstereceğim, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Perdeyi de kapatacağım. Oda incele karanlık olsun diye. Kendinize iyi bakın. Bugün çalan almış iyi çalışmalar diyorum. Evet arkadaşlar, odamızda karanlık yaptık görmüş olduğunuz gibi. Bir tane uzaktan kullandığınız led lamba hissedebiliyorsunuz eğer videomuzda. Dolaplarımızda da buradan led lamba ışık geliyor buraya. Buralarını kapatayım, söndüreyim buraya. Nereden söndürüyoruz? Şuradan. Pardon, buradan söndüreceğiz. Şurada çatarla burada söndüreceğiz. Fişlerini çekiniyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ee, saatimiz tam hala tepede. Flaşını ben niye elektrik bantına yapıştırıyorum? Bu yüzden için çünkü de spot, çünkü bu yüzden için ee, ışık vuruyor saate. Saati çünkü ışık vurduğu için saat tamamen karanlık çıksın ki. Bu yüzden için anlatmaya çalışabileyim. Bakayım nasıl oldu. Evet, bayağı güzel. Televizyonumuzu açabiliriz artık. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, televizyonun kulağından açacağım arkadaşlar. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi. Televizyonu açıyorum şu an şimdi. Bastım şimdi duvara vurdu. Bir tavara ışık geldi burada. yedi sekizden sayıyor. Saydığı zaman saatimiz, ışığımız gelmiş olacak. T V box'umuz açılmış olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Yani böyle şekilde yani açılmış olacak. Ben de insanlar da yani televizyona bağlanak severler saati. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, televizyonu kapatacağım tekrar. Işığım sönecek de sönmeyecek de bakacağız. Başka bir yerlerimize de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Takın. Duvara asabilirsiniz. Duvara takla vidası var. Oraya da asabilirsiniz. Ee, duvara takabilirsiniz. Bir yere takabilirsiniz. Her şeyi bir yere takabilirsiniz arkadaşlar. Pil de var içinde, pil. Elektrik kesintiye karşı e, pil şarj ediyor. E, ona göre pil şarj, şarj olduğu zaman pil devreye giriyor. Saatli ışığımız yanmaya başlıyor arkadaşlar. Ben onu hiç bilmiyorum yani ama nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Televizyonu kapatıyorum.
Kapattım. Işığımız sönecek. Evet arkadaşlar, ışığımız söndü görmüş olduğunuz gibi. Televizyonumuzu eğer kullanmıyorsanız, televizyon eğer çünkü kapanırsa saatle kullanılmaz. Televizyon çünkü eğer kapanırsa saatle çünkü çalışamaz. Çünkü e, görüntü eğer giderse görüntüde hiç işi bir yere gidemezsiniz. Çünkü de televizyon çünkü karanlık. İçi karanlıktı, saatimiz de gidiyor. Eğer televizyonumuzu kullandım diyelim, açalım diyelim. Açtığı zaman görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzun açtığı zararlarda gördüğünüz gibi cep telefonu gibi, aynı cep telefonu gibi böyle şekilde televizyonla bilerler saatimiz açılıyor. Cep telefonuna bilerler cep telefonu açıyorsun direkt yani saati direkt, direkt görünüyor. Yani de saat on iki diyelim yani. Bak şimdi cep telefonu saatini açayım kendime. Bugün saat kaç bakayım. Saat üçe geliyor arkadaşlar. üçü geçiyor. Bak aynı cep telefonu gibi böyle şekilde televizyonumuzdan da bilerler. Cep telefonu gibi televizyonumuzdan da öyle şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E şimdilik bugün e, yani cep telefonu gibi aynı şekilde böyle şekilde yani açabilirsiniz arkadaşlar. E, bu yüzden için olabilir. Evet arkadaşlar. T V sekizi açalım istiyorsak. T V sekize bakalım oynayacaktı. T V sekiz yazıyorum. Buraya T V sekiz yazıyorduk. Heh, tekrar yazıyoruz. T V sekiz diyorum. Kanallarla bakalım oynayacaktı. Saat bir bakalım çalışacaktı.
Bir şey söyleyeceğim sana. Yeleğin çok güzel. Bir tek beni rahatsız etti biliyor musun?
Evet arkadaşlar, film izlerken saate bakabilirsiniz.
Dümdüz siyah uzun kollu olmalı.
Televizyonumuzu eğer kullanmıyorlarsanız, televizyonumuzu
Hayır. Pazarda.
Değil mi?
kapatırsanız
Buradaki o boşluklar.
Böyle bütün değil.
saatle çalış, çalışıp sönecekti.
Yani Niye dümdüz siyah bir şey bulamadın mı?
Televizyonların özel adaptörleri var. Televizyon özel
Bulamadım, gömlek oversize'dı.
Nasıl olmaz? Dümdüz siyah body yok mu arkadaşım?
Benim önümde de kolu.
Kesseydin bunun kolunu giyseydin.
televizyon özelleri adaptörleri var. Ee, televizyon kapattığı zaman bu yüzden için yani adaptör devreye girmiyor ekran kapanırken adaptör ekran bağlı. Ekran direkt devreye girdiği zaman aynı cep telefonunki de böyle ekran direkt devreye, devreye girdiği zaman ekran direkt yani devreye girdiği zaman saat de devreye giriyor. Nasıl cep telefonumuzu açtığımız anda saat nasıl devreye giriyor cep telefonumuzdan? Aynı onun gibi işte. Bu yüzden için gerçekten ne olabilir yani. Televizyonu kapatayım, tekrar deneyeyim. Odanımızı böyle şekilde aydınlatabiliyorsunuz. Televizyonu kapatıyorum. Kapattım televizyonu arkadaşlar. Saat de çalış sönecek. Söndü arkadaşlar. Otomatik olarak sönmeye başladı. Odada birazcık incele karanlık olmaya başladı arkadaşlar. Televizyonu açıyorum.
Tekrar kapatıyorum. Arkadaşlar tekrar kapattık görmüş olduğunuz gibi. Televizyonu elimle getiriyorum. Tekrar açıyorum. Bastım diyelim. Saatimiz, ışığımız geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu da görmüş olduğunuz gibi te- televizyon açılıyor. Saatle direkt saatle saatle televizyondan da fazla saatle devreye girmiş oldu. Bu kadar böyle budur yani. Televizyon açılmadan önce, televizyon açılmadan önce saatle daha fazla devreye giriyor. Saatle önden devreye giriyor. Televizyon arkadan devreye giriyor. Arkadan devreye giriyor. Saate e, eğer sönmesi için televizyon önden kapanıyor. Saatle arkadan kapanıyor. Televizyon önden kapanıyor şu an şimdi. Televizyon tamamen önden iddia diyelim. Önden kapandı. Saat de tamamen önden e, arkandan kapanacak şimdi. Saatimiz de arkadan arkandan da kapanmış. Önce şimdi saatin Saatin önce önden girmesi için televizyonumuzu açmamız lazım. Televizyonumuzu açıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Televizyonumuzu açtığı zaman saatle devreye giriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Saatle önce şimdi devreye girmiş oldu. Televizyon da fazla dışında Ankara'dan girmiş oluyor. Televizyonu kapatırken önden devreye giriyor. Saatle önceden arkadan devreye giriyor. Orada da şeyde sönmeye başlıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dinlediniz mi beni? Televizyonu kapatırken saat devreye giriyor. Açarken e, yanıyor. E, BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazacaksınız. T V sekize oynatıyorum.
Ondan sonra sim giyen var ya, onlar neyse daha fazla uzatmayacağım.
Film, film seyretmem lazım gerekiyor.
Çok iyi duruyorsun.
BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazın.
Yani onlar çok iyi duruyor. Sen de iyi duruyorsun.
Kanalımıza abone olursunuz. Beğen tuşuna basabilirsiniz.
Açıklayana kadar ben
Evet, videomuzun sonumuza geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basabilirsiniz. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen tuşuna basabilirsiniz. İyi akşamlar, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Ben seni size çok seviyorum. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazmayı unutmayın. Unutursanız e, sevinmeyiz. Yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Beğen tuşuna, beğenin tuşuna basabilirsiniz. Beğenin tuşuna basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Videomuza like atabilirsiniz. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Biz bir yorum yazın. Biz eğer birisi eğer YouTube'dan da eğer yorum gelirseniz eğerlik o saati biz diyelim ki yani birisi bana soru gelecek, bana soru soracak bir birisi e, yorum yazarak. E, o saati diyelim ki nerede almış diyelim yani. Ben de internetten aldım diyelim yani biz o saati. O yüzden şimdi kadınla iki biri onu soracak işte saati o kadınla lazım olduğunda o da alsın uzay saati. YouTube'dan izleyenler kadın. Bu yüzden işine olabilir. Erkek, kadın hiç fark etmez. Yani Videoyu durduruyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum. İyi akşamlar, iyi çalışmalar diyorum.